Hocam çıkışı burada mı vereceğim?
Evet evet. Hmm. Hocam,
Merdiven yap ya direkt, sıkıntı yok.
o zaman şuraya şöyle bir şey yapacağız.
Merdiven yap hocam direkt, sıkıntı yok.
Ne?
Merdiven yap direkt istiyorsan, sıkıntı yok diyorum.
Tamam.
Bu olmaz hocam.
O değil de benim bir başım ağrıyor. Üf.
Hocam şu evi bitiriyorsak bitirek. Ondan sonra öyle gideceksek gidek de ben uyuyacağım.
Vallahi aynı.
<laughs> Aynı şey değil mi?
Peki bence öyle değil de şu dibimizdeki tahta bezleri ekleyelim. Ora çok uğraştıracak bize.
Hocam buradan bakınca güzel gözüküyor ya.
Hmm.
<laughs>
Ben oradan bir SSL ya olmadı.
Gel al gel al, güzel gözüküyor buradan harbiden.
<laughs>
Ama arkayı kapatınca al, arka çok kötü gözüküyor. <laughs> Bomboş.
Bir şey olmaz ya.
O iki suru atsan aslında kapanmış gibi gözükebilir mi?
Çok bir şey yok. Bizim,
Yok ya. Bir tane daha gerek olur. Boş ver.
hocam bizde yeşil kart fazla. Yeşil kart da getiriyorum.
Çok fazla.
Eritelim onları da.
Eritelim hocam.
50 tane de halatı bıraktım.
Hocam şuradaki eritmeden en az 1000 hurdamız var.
Onları halat.
Ben sana öyle söyleyeyim.
Biliyorum.
Vurdum hocam.
<laughs>
Bir tane. Şöyle bir. Canlı yayında var da kesit almak istemiyorum ya.
İyi.
Uğraştırmayız.
Yani yapıştır gitsin hocam.
Hocam şuraya iki tane sur bitti direkt. Baksana şuna. İki ya da üç sur.
Hocam basabiliyor mu peki?
Bir tane TC basarız aynı şekilde.
Öğrendin mi?
TC diyorum, kapı.
Öldü mü hocam?
Hocam 2 ES 7. Hocam öldü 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 öldü. Öldü.
Bu evi raidleme sebebimiz öncelikle bizden çaldıkları silahlar ve sürekli raid atarken başımıza bela olmalarıydı. Bu yüzden bunlara öncelik tanıyıp önce onları raidliyoruz.
İyi.
Kırılsın ortalık.
Seçilimiz de kaldı ekstra.
Evet, 6 tane bende kaldı hocam. Sende kaç kaldı?
3 tane 3 tane <laughs> var.
Oo tamam. Sen geldikten sonra
Hocam ben yatak mı craftladım ya?
ha, bir tane daha atma.
Hayır ya.
Gel gel hocam, gel içeri gel sen.
Ben can dolduruyorum hocam ya.
İçerideki lootlara bak gel. Ya, tamam hocam.
Oo, oo. Oo, sülfür.
Oo yemek.
Oo, ekmek çıktı hocam ya.
Evet. Vurdum hocam. Bir tane daha var. Ne oldu?
Hocam öldürdüm burada.
Sıradaki raidlemek istediğimiz ev kırmızı işaretle gösterdiğimiz yerde arkadaşlar. Ama buradan istediğimiz bir loot alamadığımız için oraları size koymayacağım. Burayı raidleme sebebimiz ise sunucuya ilk girdiğimizde sürekli çatıdan roof camp yaparak bizi darlamalarıydı.
Galiba yok, sönmemiş.
Bir taneye mi? Direkt PC'ye giriyorum ki hocam.
Hocam odun varsa gel şuraya bir odundan bir yapı yap. Yapabiliyorsak.
Bir dakika hocam. PC'yi alıyorum şu an. Ne oluyor?
Bir şey attım ya. Mermi attım şuna da.
Ha.
Benim şey kırıldı ya. Neyle alırız bunları? Var mı hocam kıracak bir şey?
Hocam kılıç var bende.
Varsa atsana bana fazladan.
Var var. <clears throat> Fazladan yok hocam.
Tamam o zaman sen kır, ben de üstü tutayım.
Yani TC'den güzel loot çıktı hocam.
Oo, güzel hocam.
Sadece TC'den.
Ben de bakayım lootlara ya. Sonra topla.
Hocam testere, solo.
Oo, holoyu öğreniriz. Güzel. Fırın. Bayağı metal şey, bayağı metal diyorum. Bayağı kömür. Fırını aldım. Pompalıyı aldım. Holoyu aldım hocam. Oraya da bakayım.
Bak hocam.
Bu dandikmiş.
Yani Heh,
Bu loot dandikmiş. Yalan yok. <laughs>
üstteki sağdaki bence dolu da.
Bence de üstteki de dolu. Bayağı. Bu da dolu. Oo, burayı iyiymiş bak.
Hocam. Bekle var. Yakıtlar, borular, komponentler.
Güzelmiş hocam. Bak bura güzelmiş.
Yanlış şey yaptım.
Yalan yok. Scrap 241.
Güzel. Güzel güzel.
Yeşil kartları hiç almayacağım ya.
Bakayım yok.
Gerek yok. Boş yani.
Almıyorum almıyorum. Ben de almıyorum.
Kır hocam orayı da.
Aa, benim şey kıracak bir şey kırılmış.
O zaman kaç hocam?
Sende var mı hocam?
Sıkacağız ya. Yok. Bende de yok. Çıktı mı hiçbir şey?
Sık hocam.
Aa, dur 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 dur.
Yani.
Pompalıya mermi çıkmış ya.
Az götürüyor ya. Burada yok mu kılıç ya? Ha gazma var hocam. Gazma gazma.
Kazmalı hocam ya. Ben de diyorum var olması <laughs> lazım. Var mı başka kazma?
Yani
Var.
maalesef aşağıda var.
Var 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 var. Hocam bir bakayım. Müsaadenle.
Boş.
Sandık boş mu çıktı? Tüh.
Evet. Umudumuz bu.
Yoksa boşa raid yani. Vallahi boşa raid. Vermedi hocam.
Evet. 7 dakikası varmış burayı alabilmek için.
Üst katta bir şey var mı acaba? O üst katta bir loot yeri daha var gibiydi.
Yani sanmam hocam.
Sanmam. Ben de sanmam da işte gene de.
Hocam sülfür çıktı mı hiç?
Sülfür hocam bakayım ben. Kömür çıkmış. Sülfür yok. Sıfır. Bay bay.
Söz hocam.